Ben tamam, terse çevireceksin.
Ben sola mı çevireceğim?
Evet, sen sola ben sağa. Dur. Yani sen inanıyorsun araba giderken ben bulaşık yıkayabilirim.
Yıkarım herhalde.
Tamam. Ben gidiyorum bak. Tırtıl gibi lan bu.
Bunun bir şeyine bakmam lazım.
Bunu böyle yiyebiliyoruz mu çiğ çiğ?
Bence yeme.
Aa, yenir. Kerevit kerevit deyince ben çok farklı bir şey düşündüm. Ama bayağı bildiğin. Yeni günden, yeni hikayemden herkese kocaman bir günaydın. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Ben bu sabaha uyanabildiğim için inanılmaz mutlu hissediyorum. Ve eminim bugün çok güzel bir gün olacak. Tabii Siri de çok mutludur diye düşünüyorum ama sanırım biraz sıcakladı. Şu an saat yedi buçuk gibi hava aydınlandı ve içeriye güneş girmeye başladı. Siricik birazcık ısındı sanırım. O zaman günü başlatalım. Yine tabii ki ben neredeyim? Eğirdir'deyim. Neden derseniz de hadi kahve içerken konuşalım. Günaydın. Kahvemi de yaptığıma göre en çok merak ettiğiniz soruyu cevaplıyorum. Neden burada kaldım? Bence bunun tek bir sebebi var. O buranın bana çok iyi gelmesi. Tamam, doğası çok güzel. Çok sakin, çok dingin, gün batımı, gün doğumu muhteşem güzel. Ama benim ruhuma burası çok iyi geliyor. Burada tanıştığım insanlar çok iyi geliyor. Burada on beş yirmi kişilik bir karavan mahallesi kuruldu. Ara ara azalıyor, artıyor rakam. Ama bir karavan dostluğu oldu yani. Benden büyük tabii, hepsi büyük. Ee, en küçükleri benim ve inanılmaz keyifli sohbetlere dahil oluyorum. İnanılmaz hayat birikimlerinden öğreniyorum. Ve bu bana çok iyi geliyor. iki üç gün öncesine kadar zaten çok hasta olduğum için sakin bir yerde kalmak istiyordum. iki üç gündür de onların sohbetlerinden kopmak istemediğim için, bana bir şeyler kattığına inandığım için, ruhuma gerçekten iyi geldiğini, e, bildiğim için kaldım. Benim profilimin açıklama kısmında da yazıyor. Bu yolculuğum yeni bir yerler görmek için değil, böyle kendime olan yolculuğum. Yani ben kendimde bir şeylere eksik hissediyordum. Yapbozu Tam tamamlanmamış bir puzzle gibi yani. Puzzle'ın parçaları kayıp gibi hissediyordum. Olduğum hiçbir yere ait hissetmiyordum. Bu yüzden yola çıkmıştım. Ve böyle kendime ait hissettiğim, aitlik demeyeyim de aitlik çok ağır olur. Benim ruhuma iyi gelen bir yer olduğu zaman kişilerden veya çevreden ya da doğadan orada kalmayı seviyorum. Bu yüzden e, bir on gündür, on beş gündür buralardayım. Şimdi artık bugün burada yola çıkma vaktiydi. Kovada'ya doğru çıkacaktım ama akşama iki tane çok tatlı misafirim geliyor. Bir gece misafir olacaklar. Yarın belki onlarla beraber ya da onlarsız Kovada'ya doğru yola çıkacağız. İki misafirimden birini tanıyorsunuz aslında. Köpek besleme etkinliğinde bana çok destek olan Esma Nur vardı. O ve ev arkadaşı gelecek. Keyifli bir akşam olacağına inanıyorum. Ama öncesinde yapmam gereken çok hazırlık var. Birincisi biliyorsunuz şu boruyu kırdığım için lavabom artık aktif olarak kullanılmıyor. Çarşıya gidip onun malzemesini alacağım. Bir de döndüğümde onu hallettikten sonra şeyi, bu yeni yapacağım tadilat düzeniyle alakalı çok soru gelmişti. Onları toplu halde cevap vermek istiyorum. Çünkü benim de kafamın karıştığı konular var. Konuşmakla evin işi bitmez. Hadi.
Kibar mısın sen?
<laughs>
Ablan sana iyi bakıyor mu?
Hı?
Küçücük.
Bir de dile geliyormuş.
Poyraz'ım. Ay tövbe bismillah.
Bakmıyor bana falan diye.
Vallahi ben de diyorum çantada ne var?
Ama sıkıntı değil mi hocam? Aşılı mı? Yani aşılı.
Tabii canım.
Tamam.
Ben beraber yaşıyorum. Nasıl aşısını yaptırmayayım abi? Bir önceki market maceramda şey demişsiniz. Siri'ye öyle çok kapatmana gerek yok. Böyle izin verirler demiştiniz. Şimdi deniyoruz. Eğer böyle sorun çıkmazsa çok iyi olur. Çünkü bayağı efil efil esiyor. Bu da rahat etti. İlerleyen zamanda Siri için fileli bir çanta şart ama.
O çaya batırılanlardan mı? Peki bilgi.
Ama her an gözlerim çalışanlarda biri bir şey söyleyecek mi diye. Sanırım söylemeyecek. Demek ki markete böyle giriliyormuş. Ben bilmiyordum, yeni öğrendim. Market alışverişini de bitirdik. Şimdi şeye doğru devam. Alana doğru devam. Akşama buranın meşhur kereviti varmış. Kerevitli makarna yiyecekmişiz. Ben de işte içecekmişler aldım. Gene ne olur ne olmaz diye ekmek aldım. En kötü yumurta kırar yeriz. Çünkü hiç kerevit denemedim ömrüm hayatım boyunca. Ee, bir bakalım gidelim. Artık Siri'yi de böyle sırtımda taşıyorum. Ee, önümde değil. Çünkü her pedal çevirişimde böyle dizim alttan çocuğa vuruyor. Böyle deprem oluyormuş gibi çocuk orada etkilenebilir. O yüzden artık böyle yapıyoruz. Şimdi komşularımı mutlu etme zamanı.
Ya takıntılık işte koruyor. Yaşlandıkça daha da artıyor.
Evet, farklı farklı şeyler.
Size ne getirdim? Dedim ki komşularımı mutlu edeyim. Sıcakta ölmüştür.
Biz zaten mutluyduk. Mutluluğumuzu süslemeye geldin galiba.
İyi.
Evet.
Bu ne ama bunu anlamadım.
Dondurma. Sonunda gelebildiniz hanımefendiciğim.
Evet. Çok uzun bir yolculuktu.
Son... <laughs> Isparta merkezden.
Evet.
Kaç dakika sürdü? İki saat falan.
Aslında kırk beş dakika bekledik, otostopla geldik.
O yüzden bayağı bekledik yani. Normalde yirmi dakika sürüyor burası. Ama otostop olunca almıyorlar <laughs> genelde.
Neden? Çünkü pandemi var.
Evet, pandemi var. Ama maskemizle çıktık yola. Yani maskemizi taktık.
Normalde Esma'yı hatırlarsınız. Esma ile beraber köpek besleme etkinliği yapmıştık. dört yüz tane köpeği güzeldi ama.
Evet, çok güzel bir etkinlikti.
Çok zorlu bir parkur olsa da <laughs> başarıyla tamamladık. Bizim şimdi bir arkadaşımız daha vardı Fadime diye ama o sineklerden dolayı bize çok erken veda etti.
Evet.
Sineklere dayanamadı.
<laughs> Savaşamadı onlarla.
Evet, sen bir de bize bu akşam ne yemeği yapacaksın?
<laughs> Ee, Isparta'nın gölünden çıkan tatlı su kereviti var. Aslında tatlı su karidesi ama onlar burada genelde kerevit diyorlar. Ondan yapacağız.
Ben hayatımda hiç yemedim. Böcek gibi bir şey zaten. Böyle ıstakozmuş. Böcük, böcükümsü ama yani, değil mi?
Evet.
Görüntüsü çok güzel değildi. Allah'tan ki temizleyip getirmiş. Böcek halini getirmemiş. Ve ben onu...
Hepsini tek tek temizledim ben onun. Koktum yani. Üstüm başım hala kokuyor.
Evet. Benim için böyle bir şey yapmış. İnşallah aç kalmayız bu akşam.
Pardon.
Neyse, o zaman şimdi sen tabii bilmiyorsun. Benim lavabonun şeyini yapacağız canım. Evet, giderini yapacağız.
Gideri kırdığını biliyoruz canım.
He, onu bilmeyen mi var gerçi, <laughs> doğru. Ben de soru. Anam ne kadar rüzgar burası ya. Var ya, inanılmaz rüzgar. Dışarısı oturmak için güzel ama çekim için çok güzel değil. Neyse, sonuç olarak artık aldık. Şu gideri takalım. Bu gider borusuyla alakalı o plastiğin daha kıvrak, daha esnek ve daha kısa olanları varmış. Ama buradaki su tesisatçısı bugün pazar olduğu için kapalı. Çok soramadım. İnternetten de biraz baktım ama e, gördüğüm kadarıyla en kısa gene benimki. Yani burada tadilat şart. Bu dolaplarla ilgili tadilat konusuna gelgitlerim var. Ama önce hadi şu lavaboyu yapalım da sonra dolapları anlatırım. Sonra da ne yiyecektik?
Kerevit.
Kerevit. Kerevit yiyeceğiz. Kerevitli makarna yiyeceğiz. Mi?
Kerevit yanına yaparız. <laughs> Makarna.
Bilmiyorum. Kerevitli bir şey yiyeceğiz. Ben ekmeği aldım Allah'tan bugün marketten. Aç kalırsam bir yumurta kırarım diye düşünüyorum. Sence beğenir miyim?
Beğenirsin. Tavuk gibi bir şey yani.
Beğenirmişim. Tavuk gibi. Neyse hadi o zaman şu çalışalım biraz, şu lavaboyu toparlayalım. Ondan sonrasında da yemek hazırlığına girişelim.
Usta Sıla.
Ne alakası var?
Dışarıya geleyim mi?
Gel.
Aynen.
Ben tam terse çevireceksin.
Ben sola mı çevireceğim?
Evet, sen sola ben sağa. Dur. Yok, bu da yemedi. Aa, sen tut ben çevireyim.
Tamam. Ben çevireyim mi?
Al abi.
Üstüne koy.
Göremiyorum ben.
Bırak.
Rastgele bıraktım. Getir buradan bana. Ya işte bak, bir tornavidayla bizim on dakikalık uğraşımızı yendin.
Dur.
Gel.
Bir dakika. Bir saniye kardeşim göreyim.
Ha, görecek misin?
Evet, dur.
Conta tam oturmadı sanki abi.
Oh tamam. Sıla. Ka- kardeş.
Tamam mıdır?
Tak şimdi yavaş yavaş elinde kıvır. Sağa doğru. Tamam, zorlama artık.
Ya bunu yapacağım.
Aa işte bitti bak, gördün mü?
Bununla açamadım işte demin şeyi.
Ya genişmiş bu ya.
Geniş ama şu alanı dar ya bana.
Alanı dar. Evet evet.
Şunu da şuraya da taktım malzeme, gene olmadı.
Hmm.
Ver suyu.
Sızdırıyor mu?
Aynen. Yani hayırda su gelmiyor.
Mis gibi geldi.
Geliyor ya. Teşekkür ederim ya. Vallahi bir tornavida hayat kurtardı, gördün mü?
Rica ederim. Allah razı olsun. Sen de yapardın da.
on dakika uğraştık ya orada.
Sen de yapardın da tornavidan şeymiş.
Aynen öyle, on dakika uğraştık orada.
Evet, kolay gelsin.
Hadi sağ olasın. Evet, bitirdik. <laughs> Ya gördüğünüz gibi yanlış tornavidayla saatlerce uğraşırsınız. Bu bence insanlar için de çok geçerli. Burada da kamu spotu veriyorum. <laughs>
Evet.
Şimdi gidelim suyumuzu dolduralım şuradan. Ondan sonra kerevit yapmaya başlayalım. Ne diyorsun? Bugün kerevit ayıralım.
Evet.
Hadi.
İş yapmayan aş yok.
<laughs> İş yapmayan aşık. Gördüğünüz gibi arkadaş seçeceğiniz zaman çalışkan arkadaşlar edinin. Su doldurmaya geldim. Suyumuz boşa gitmesin. Dolan sudan <laughs> faydalanalım diye. Burada bulaşık yıkıyor. Aslanım benim. Sen bu dünyaya çok fazla güzelsin Esma.
Biliyorum. <laughs>
Nasıl da şey. Neyse, sana kolay gelsin canım.
Mütevazi. Hı? Teşekkür ederim.
Lavantaları toplayacaklarmış buradan. Alıp kurutalım mı? Biteceklermiş bu lavantaları.
He, alıp kurutalım.
Sudan sonra toplayalım iki dakika.
Tamam.
Sen şimdi kesin kararlısın he, orada bulaşık yıkayacağını. Yani sen inanıyorsun araba giderken ben bulaşık yıkayabilir miyim?
Ne bileyim, yıkarım herhalde. <laughs> Bulaşık, biri bulaşık yıkarken.
Tamam. Ben gidiyorum bak. Gerçekten de seyahat halinde bulaşık yıkayabiliyorsun. Normalde bu yaptığımız çok tehlikeli ama burası otopark yani öyle bir birbirimizle iddialaştık yıkayabilirsin yıkayamazsın diye. Ama bayağı yıkıyor yani hiç de istifini bozmadan. Sanki durağan halde.
Şoförümüz iyi.
Estağfurullah efendim. Düz zeminde herkes gider.
Dümdüz zemin burası.
Hadi viraja girelim. <laughs> Ha.
Bayağı yıkıyorsun ama. Bir şey söyleyeceğim. Şu an var ya frene basmamak için zor tutuyorum kendimi. Çat diye basacaksın.
Elimde çatal var aşkım.
Ay yapma, onu yapma. Onu yapma. Tamam geldik. Geri geri gideceğim, orada bari bırak ama. Geri geri riskli olabilir. Buradaki lavantalardan biraz toplayayım dedim ama bu lavantaların geçmiş işi ya. Hiç kokmuyorlar. Böyle bir acayip kokuyorlar yani. Lavanta gibi değil yani. Acaba lavanta mı koparmadım? Baksana bir kuzu şuna.
Evet.
Lavanta gibi kokmuyor hiç. Lavanta mı değil acaba bu?
Lavanta mı kokmuyor? Hayır, bunlar lavanta mı kokmuyor?
Lavanta. Ne gibi kokuyor?
Biraz vakti geçtiği için bunların sezonu geçmek üzere o yüzden.
O zaman toplayıp kurutmayalım bunları hiç.
Biraz çok alırsak aslında kurutabilir yani.
Neyse olmadı yarın toplarız. Ben emin olamadım çünkü. Kokmuyor ki, kötü kokuyor bir de. Hiç lavanta gibi değil. Neyse. Biz yemek hazırlığına girişelim bence artık. Evet, biz yemek hazırlığına girişelim. Çok acıktım. Şimdi kereviti açacağım. Üf. Bu ne kadar ağır kokuyor. Karavan komple kokacak. Koksun. Havalandırırız.
O kadar kokuyor mu ya?
Evet, sen tabii bunları ayıklarken artık bir kokuyu tüm ciğerlerine hapsettiğin için içsel bir mevzuya döndü olay.
Selleştirdim.
Ama iyi ki de temizledim bu böcük haliyle.
Benim canlı haliyle de bir içli dışlı şeyim olmuştu. Samimiyetim.
Bunu gösterip göstermemek arasında çok kararsızım. Tırtıl gibi lan bu.
Bunun bir şeyine bakmam lazım bak.
Bunu böyle yiyebiliyoruz mu çiğ çiğ?
Bence yeme.
Aa, yenir.
Haşlanıyor ya bunlar. Heh.
Ah, tavuk atı gibi.
Tavuk atı gibi mi?
Tavuk atı gibi mi dedim? Tavuk eti gibi.
Kokmasın diye elime limon sürdüm. Genelde balık ürünleriyle uğraşıldığında limon sürerler ellerine.
Peki neden bunu bana söylemiyorsun?
<laughs> Bilmem.
Baştan niye beni uyarmıyorsun?
Adi bir insan olduğum için.
Saçma. Yorgunluğu, yol yorgunluğu.
Hayır. Yol yorgunluğu.
Sarımsakları küçük küçük mü doğrayacağım?
Ha.
Evet.
Büyük büyük olsun, alırız içinden. Kokutma elini.
Ya ben şey sarımsağı çok sevmiyorum büyük büyük olduğunda ama
Ben diyorum ki pişirdikten sonra içinden alırız.
yok yiyelim. Ye- Sen sevmiyor musun sarımsak yemeği?
Çiğken tadına baktım. Çiğken yeniliyorsa bence pişmişken daha çok yenilebilir.
Evet. Aslında tam olarak çiğ değil. Daha öncesinde bir haşlama e, aşaması oluyor.
Haşlıyorlar değil mi?
Sonrasında temizleme aşaması oluyor. Ve böyle dilerseniz pişiriyorsunuz, dilerseniz pişirmeden de yiyebiliyorsunuz limonlayıp.
Esma Nur'un mutfağına hoş geldiniz.
Aynen.
<laughs> Her salı yeni video kanalımda. <laughs> Şimdi kerevit pişti. Şöyle bir şey. Tadına bakacağım. Ben bir şey söyleyeyim mi? Bu kerevit kerevit diyorum. Bak karides.
Aynen.
Tereyağlı karides.
Aynen.
Sadece biz sıvı yağla yaptık bu kadar. Kerevit kerevit deyince ben çok farklı bir şey düşündüm. Ama bayağı bildiğin kerevit.
Istakoz, karides, kerevit aslında aynı ailedenmiş. Ben de bir az önce okudum.
Bunlar aynı familyadan.
Aynen, aynı familyadan.
İstakoz, kerevit.
Karides, kerevit.
Bunu normalde şeylerde böyle bir sacın içinde tereyağlı veriyorlar.
Aynen.
Tereyağı. Bir ton da para.
Güveçte veriyorlar burada da.
Hatırlıyorum. Güveçte he.
Hı hı.
Güveçte doğru. Güveç tereyağlı karides diye. İstavriz deyince yok. Kerevit.
Tabii.
O kadar adını yak o kadar adını yakıştıramadım.
<laughs> Ben de unuttum. Doğrusunu unuttum.
Gölde yetiştiği için diyorsun. Neyse yemeyeceğim ya, makarna kalsın. Gölde yetiştiği için istav... Aman neyse ne ya.
Kerevit.
Yiyelim geçelim, boş ver. Biz bunun adını çok karıştıracağız galiba. Evet, makarnayı dökelim.
Evet.
Dök.
Ne kadar
Dök dök dök. Dök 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 dök. Günün koşturmacasından şu dolaplarla bir türlü ilgilenemedim. Bugün bayağı bir iş hallettim. Ufak tefek koşturmacalı. Neyse ki sonunda artık günü bitirmek üzereyiz. Şimdi bu buzdolabı ile ilgili gelen yorumlar için gerçekten çok teşekkür ederim. Elbette ki hallolur. Bir çözüm mutlaka bulurum. Ama böyle güzel yorumlarınızı okudukça mest oluyorum ya. Çok güzel bir bağ kurmuşuz. Çok teşekkür ederim. Ee, şimdi size kısaca bu dolaplarla ilgili olan sorunları anlatacağım. Daha doğrusu sorunlar değil de sizin önerinize e, cevaplarımı. Mesela şeyin koltuğun arkasına koyma fikri çok güzel bir fikir. Ama maalesef ki benim E, motor koltukların altında ve yukarı doğru kalkması gerekiyor koltukların. Yani oraya dolabı koyduğumda her seferinde çek çıkar yapmam lazım. Zaten ebat olarak sığmıyor ama hadi ki sığdırdık. Sığdırsak bile maalesef ki olmuyor. Arka bagaj kısmına ve ön şoför koltuğunun mahallinin oraya bir üst dolap yapmayı düşünüyorum. Burada da en çok şu sorunla karşılaşırsınız demişsiniz. Hani trafik çevirmelerde ceza yazabilir, sorun olabilir, görmeni engelliyorsa. Aynanın dörtte birini üstten kapatıyor. Ben bir kontrol ettim. Oraya bir e, tahmin ettiğim dolap boyutunda bir obje koyduğumda yani bagajın sadece şurada üç dört parmaklık kısmını kapatıyor. üç dört parmaklık. Ondan da problem olacağını düşünmüyorum açıkçası. Olursa da mecbur sökeceğiz. En kötü sadece arkada ve mutfak tezgahının üstünde kalacak gibi. Evet, o zaman e, biz güzel bir yemek yiyelim. Bugünü bitirelim. Bugün çok koşturmacalı oldu. Böyle bir video çıktı. Ama yarın çok eğlenceli, çok enerjik bir video çıkacağına eminim. Çünkü yarın hem Pınargözü Mağarası'na hem de Kovada Gölü'ne gideceğiz. Ben de merak ediyorum oralara. Artık buradan bir ayrılalım, bir çıkalım. Bir e, artık gezmeye başlayalım tekrar. Yeterince huzur, mutluluk, keyif dolduk. Yarın sabah erkenden yolcuyuz. Değil mi Esma? O zaman hadi yemek yiyelim. Siz de kendinize çok iyi bakın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın yeni hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.